İşte Analiz programı olarak İnsan Hak ve Hürriyetleri Derneği Zonguldak temsilciliğine konuk olduk ve yanımızda İlyas Bey var. İlyas Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
İlyas Yazıcı, 1973 Zonguldak doğumlu. Burada Türkiye Taş Kömürü Kurumu'ndan emekli olan bir kişiyim. Evliyim, 4 çocuğum var. Allah nasip ederse üçüncü çocuğumu da evlendireceğim. Sürecimiz burada devam ediyor. Emekli oldum. Emeklilik hayatı buradaki çalışmaları biraz daha kolaylaştırdı benim açımdan.
İHH'nın Zonguldak temsilciliğinin açılma sürecini anlatır mısınız?
96-97 yılından başlayan bir gönüllülük faaliyetiyle beraber çalışmamız 2010 yılında resmi anlamda dernekleşti. 2010 yılında derneğimizi kurduk ve o süreçten bugüne kadar da derneğimiz resmi anlamda çalışmalarına devam ediyor.
Yurt dışı çalışmalarınız nelerdir?
Dönemsel olarak yapmış olduğumuz çalışmalar var. Biliyorsunuz Ramazan ve Kurban çalışmaları bu konuda biraz daha hareketli oluyor ama proje bazlı da yapmış olduğumuz çalışmalar var. Mesela bizim Pakistan'da bir yetimhane projemiz var. Misal Yetimhanesi. Yıllık bütün işletim giderleri bize ait. Onun haricinde yapmış olduğumuz işte su kuyuları çalışmaları var. Su kuyu çalışmaları devam ediyor. Katarak ameliyatları devam ediyor. Ağırlıklı olarak Suriye çalışmamız var. Suriye'de bir tane okulumuz var desteklemiş olduğumuz. Yine bir tane Sağlık Bilimleri Üniversitesi var. Kocaeli ile beraber ortak projemiz. O çalışma devam ediyor. Yetim ailelere maddi anlamda yapmış olduğumuz destekler var. O devam ediyor.
Yurt içinde ne tür faaliyetlerde bulunuyorsunuz?
Ağırlığımız yetim çalışmaları. Şu an Zonguldak ilçe geneliyle birlikte 310 tane ilgilenmeye çalıştığımız yetim çocuğumuz var. Bunlara aylık bursları veriliyor. Yine eğitim ve öğretim dönemi başladığında kırtasiye yardımları ve okul üniformaları yardımı yetim ailelerimize kumanya desteğimiz düzenli olarak devam ediyor. Bunun haricinde yine tespit ettiğimiz ya da bize müracaat edip de gerçekten değerlendirdiğimizde durumu kritik olan ailelerimize de yine kumanya yardımımız devam ediyor. Kışın yakacak yardımı olarak da devam ediyor. Onun haricinde de yine ilimize gelen mültecilere ve okumak için gelen öğrencilere de yardımlarımız devam ediyor.
Bağışta bulunmak isteyen izleyenlerimiz sizlere nasıl ulaşabilir?
Yani haftanın 6 günü bizim merkezimiz açık. Sabah 9 ile akşam 6 arasında açık hizmet veriyor. Personelimiz devamlı burayı açık tutuyor. Buradan ulaşabilirler bize. Onun haricinde bankalarda hesap numaralarımız var. Yapmak istedikleri hayrı hangi kanalda yapmak istiyorlarsa yani açıklamaya onu yazarak fonlayabilirler. Biz çünkü gelen bütün bağışları yapılan talep üzerine değerlendiriyoruz. Ayrıca sosyal medyada zaten çalışmalarımız ve duyurularımız var. Onun üzerinden de bize ulaşabilirler.
Bağışta bulunanların bağışlarının nereye kullanıldığını göstermek amacıyla bir çalışmanız var mı?
Şimdi bizim isteğimiz de o yönde zaten. Yani kişi bağışını yapıp da kendini kenara çeksin istemiyoruz ki tekliflerimiz ve zorlamalarımız da o yönde oluyor. Diyoruz ki bu yardımı biz beraberce ulaştıralım. Siz kendiniz de görün. Hem biz töhmet altından kurtulalım hem de sizin vicdanınız rahatlamış olsun ki ya gerçekten yardımım yerine ulaştı. Bunu net görün diye. Bağış yapanları biz beraberce dağıtımlara çıktığımızda davet ediyoruz ve onlarla birlikte dağıtım yapmaya çalışıyoruz. Ayrıca yani yoğunluğundan dolayı da bu çalışmalara katılamayan olan arkadaşlara da fotoğraflayarak, yani yardım yapılan kişiyi rencide etmeyecek şekilde fotoğraflayarak, yani yardımın yerine ulaştırdığımızı da kişilere fotoğraf yoluyla belgelemeye çalışıyoruz. Yani çalışmalarımız tamamen şeffaf, isteyen istediği şekilde çalışmalara dahil olabilir.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.